Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammet Yusuf. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Plant vs. Zombies 2'de Lost City'deki Doktor Zomboss boss'unu yeneceğiz. Ama ondan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bana gerçekten çok güzel bir şekilde destek olmuş olursunuz. Bir de kankamın kanalı Game Bebeğin Fon'a da abone olmayı unutmayın. 100 abone olmasına son 9 abone kaldı. O zaman hadi oyunumuza geçelim. Evet, bugün ödüller veriyor. Evet. Şunu da versin. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Belki bir pinyata bölümünü oynayabilirim. Evet, şimdi öncelikle bir pinyataya bakalım. Sonrasında da Doktor Zombies'i yeneceğiz. Hadi bakalım. Aki. Aki bitkisi. Bu bir arpacık soğan arkadaşlar. O jalapeno biber güzel. Repeater'ımız var. Bunu da şöyle bıraksam. Ben de şöyle. Şuraya da bir tane bıraktım. Oo, ben bunu başka bir bitki bölümünde kullanacaktım ya. Ben de buraya bırakayım. Ama koyuna dönüştürdü. Evet, ilk dalga geldi. Bir tane bonusumuz oldu. Şuna versek bonusu. Ben de şuraya biber bıraktım. Buraya bir tane daha bıraktım. Biraz çok kalabalık. Şuraya bir bırakalım. Ben de buraya.
Bunu nereye bırakabiliriz? Bunu da buraya bırakalım. Bir tane burada bundan olsun. Buna bonus versek. Güzel güzel, fena olmadı da şuraya biber gelse güzel olacak. Evet, güzel. Ben de buraya bırakalım. Buna da bir bonus verelim. Buraya da bunu atalım. Evet. Sen şunu da bırakabilirsin. Bırakamadım. Ah be, neyse. Şimdi 3 tane pinyata seçeceğiz. Muz çıktı. Primal Pea Shooter çıktı. Bir de 1000 tane altın çıktı. Altınlarla da oyunda bitkilerimizi yükseltebiliyoruz. Veya oyun içi güçlendirmeler kullanabiliyoruz. Evet, şimdi bir bahçemize bakalım. Evet, bunlar hazır bitkiler. Şimdi bunların bonuslarını al dediğimiz zaman bonuslarını almış oluyoruz. Bonusunu almak da şu oluyor. Diyelim ki bu bitkiyi aldık. Her koyduğumuzda bu bonus atıyor. Buz. Yeşil yaprağı vermeden direkt bonusu atıyor. Ve şimdi final bölümü. Evet. <laughs> Doktor Zomboss. Demek öyle. Sen görürsün. İnşallah tek seferde geçebiliriz. 3 canı var. Oraya bir şey koyamadım ya. Oo, bak bak bak, şunları bir yavaşlatsak. Yavaşlatamadık ya. Bizim Bonk Choy yumrukluyor da. Ama bir tane saksı düşürdüler. Oo, hepimizi attı ya.
Hadi Bongchoy, yumrukla onu, yumrukla. Hadi yemesin. İşte bu aslan Bongchoy. Oo, son anda vallahi içeri gidiyordu. Hepimiz gittik yine ya. Buna bir bonus versek, cuv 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 yapsa. Bunu kullanmamız gerekiyordu. İki bonusumuz oldu da. Şimdi ben bunu buraya koysam. Ah be, kaçtı. Kötü zomboss. Tamam, yavaşlattık. Aa, şerefsize bak, oraya fırlattı bitkimi. Şimdi bir cuv versek buna. Her sırada bir tane şu aküden olması lazım. Evet. İler gitti. Bunu böyle bıraksam. Burada bu olsa. Şuraya bunu bıraksam. Hani şunu bıraksam buraya. Bunları bir yavaşlatsam. Bonus olduğu için bitki etkilenmedi.
Güzel. Şu an iyi gidiyoruz. Evet, neredeyse son bir tane çubuk canı kaldı. Bak hele bütün bir sırayı yok etti. Onlar da yok oldular. Aa, her yeri yok etti ya. Neyse dur, halledeceğiz. Son bir çizgisi var. Yumruklayayım bir de yavaşlatalım bir. Ben de şöyle. Hani yukarıya bak hele. İyi, hadi çok az kaldı. Çok az canı kaldı. Hadi başarabiliriz ya. İşte bu be. Kazandık. Quest complete. Doktor Zomboss'u yendik. Açıkça söylemek gerekirse çok zor değildi. O kadar çok quest complete. Aha, bizim deli değil, çılgın değil. Buraları arkadaşlar siz de izlemek isterseniz okuyabilirsiniz. Ben okumayacağım. Evet, çok güzel. Oo, bayağı bir ödül var. 2000 ve bir tane bundan. Bir tane de zombi kafası. Hadi bakalım, Doktor Zomboss'u yendik. Bence çok çok güzel ödüller çıkmalı. Kaç para çıktı? 1000 para. 2 tane aki.
Bir tane Red Stinger. 2 Stella. Güzel. Continue. Far Feature. İşte Far Feature'ı açtık. Burada bize bu lazerli bezelyeyi verecek. Şu uçanları geri götüreni veriyor. 6. bölümden sonra şu var ya, şu citron, portakal. Bu da çok güzel, güçlü bir bitki. Bu da makineleri bozuyor. Makineleri bozan bitki. Bu da infinite, sonsuz. Kendi kendine canını yenileyebiliyor ve buna bonus verince tam 5 hattı birden tutabiliyor. Bu da böyle bir bitki var. Bu da güneşle. Ne kadar güneşiniz varsa diyelim 50 güneş, her dokunduğunuzda 50 güneşlik atış yapıyor. Ve şu, bu da bonus bitkisi. Eğer bundan alıp başka bir bitkinin altına koyarsanız bir bonus diye 3 tane var. Bir bonusa 3 bitki kullanıyor. Bu da final bölüm olacak. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Eğer Plant vs. Zombies serisinin devamının gelmesini isterseniz de yorumlarda yazabilirsiniz. Hadi Allah'a emanet. Sizleri seviyorum. Dur, kapatamadık videoyu.